Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle M T A oynuyoruz. Yanımda Uğur var. Allah, donma.
Ben de bu.
<laughs> Farımı açtım ben. Lan. Aa, lanet olsun. Neyse. Evet. Evet. Artık on dakikadan uzun videolar gelecek. Allah, aşağı uçtum ben de. Enter'a bas, enter'a bas.
Ben de uçtum.
<laughs> Enter'a bas ha, orada uğraşma fazla. Geride kalırsın. Oha, buradan fırlatma ama ya.
Oo, tekrar düştük.
Bu oyun beni anlamıyor ya. Yavaşla bak. Ha, gitme oraya. Hadi sakin ol. Ha, gitmedi.
Gitmedi oh.
Hadi bak hak. G T A üç videoları da çekeceğiz. Değil mi? Uğur değil mi? Uğur.
Ne?
G T A üç videosu çekeceğiz değil mi?
Oğlum sen önde misin?
Evet. Ben altıncıyım.
Kaçıncısın?
Altıncı.
Ama ben de yedinciyim.
Aa, gelme lan. Geçme beni. <laughs> Sesli konuş ha.
Her zaman geçiyor mu seni?
Sesli konuş ha. Biraz bağırarak konuş.
Her zaman seni geçiyor muyum?
Ya ve Uğur ya. Fazla konuşuyorsun ya.
Hı he. Kabul razı.
Uğur, Caps Lock'un açık kalmış bence, kapat.
Nasıl lan?
<laughs> Anlamadı.
Ben buradaki checkpoint'i aldım, vermedi.
Bebesin çünkü sen, bebelere ba- biberon vermiyorlar. Burada burada yok öyle şey.
Sus lan. Sen kendine bak oğlum.
O kadar kötü server değil ya. Düşmediler o kadar.
Ya git be ya.
<laughs> Ha ha ha. Yaşasın kötülük.
Arabanın en berbatını vermişti.
Aynen.
Lan checkpoint'i niye vermiyor bu? Ben bu oyunu döverim bak.
Bak, bir önceki checkpoint'i almamışsan vermez.
Biliyorum işte checkpoint'in içinden gireyim yine vermiyor.
İşte kırmızı bir ok işareti var mı checkpoint'in içinde?
Biliyorum lan biliyorum.
E var mı? Bir onu söyle.
Bu yollarda senden daha fazla geçti.
Ya o ya he ya Uğur ya, çok konuşuyorsun ya. Kapa çeneni ya.
Bütün G T A serilerini bitirmiş adamım, sus.
Ya Uğur, G T A beşi bitirmedin.
Tamam oğlum.
Daha sayayım mı? Bak, G T A Vice City'yi bitirmedin. G T A San Andreas'ı bitirmedin. G T A üçü bitirmedin. G T A dördü bitirmedin. G T A beşi bitirmedin.
Bitirdim, yalan söyleme bak.
G T A beşi bitirmedin ama.
G T A beşi bitirdim.
Ya son bölümünü yaptın sadece Uğur. Kes kes.
Yaptım mı bitti.
Ben yedinciyim, sen.
Ben üçüncüyüm.
Ya Uğur ya kes.
Şaka şaka. Beşinciyim.
Ya Uğur kes kes, devam et devam.
Lan beşinciyim galiba.
Ya Uğur devam et oynamaya ya. O yüzden mi arkamda ismini görüyorsun?
Hı?
Emin.
Bombamı kastın mı?
Yok oğlum, videodayız şu an. Allah! Allahu Ekber! Lan takla attı! Lanet olsun, altıncıydım.
Ekran paylaşsana.
Ben paylaşamam, videodayız ya. Şey olur.
Paylaşmıyor mu?
Yok yani bir altı almak zorunda kalırım.
Uğur abi sen paylaşsana.
Ben de paylaşamam.
Uğur benim bir önümdesin. Şu an beşinciydin bak. Yok lan. Yedinciymişsin.
Ben, ben altıncıyım. Yoksa yedinciyim.
Ben altıyım ben. Ee, iki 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 Sultan iki.
Onur bir tur daha çekelim.
ikiye bas hemen.
Neden ikiye bastım ki ben?
Bu.
Sen de ben.
Tamam. Hadi bakalım.
Ne istersen o çıkıyor lan burada da.
Selam. Emin. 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 Emin gitmiş.
Onu tam yanındasın ha.
Selam. Selam. L'ye bas, ışıkları aç. <laughs> Şekil oluyor öyle.
Ne oluyor?
L'ye bas. L. Tamam lan, basma basma lan, başla başla.
Bastım, araba kıpramadı.
Nasıl kıpıramadı? Ben sana L'ye bas dedim lan. Kamil Usta. Öldürmüş kendini.
Hep senin yüzünden lan.
<laughs> Ya Uğur kes ya.
Hayvan.
Ya oynamayı bilmiyorum desene sen şimdi.
O tuşa bas dedim, bastı. Sonra de, a, klavyeler kilitlendi.
Ben L'ye bastığınca vallahi farlar açılıyor. Senin kadar ezik bilgisayarım yok.
Sus lan, ben bilgisayarım seninkinin iki katı.
Yo. Benim bilgisayarım seninkinin üç katı bir kere.
He he.
Seninki laptop, benimki masaüstü.
Senin iki, iki RAM'i var, benimkinin ü- dört.
Baktım benimki dört buçukmuş RAM'i.
Ya he ya.
Evet.
Allah suya fırladım.
Ekran paylaşıp göstereceğim sana videodan sonra.
Ya he.
Dört buçuk yeni kalmış pardon. Dört buçuk RAM kalmış.
Hmm.
Atmaca tutturmaca yapıyorum şu an.
Tamam tamam. Sıkıyor da sıkıyor.
Video on dakikayı geçti ha. Sanıyorum. Öyle sanıyorum. Kronometre tutuyorum artık çünkü. Çünkü çünkü. Çünkü ne lan? Lan geri git. Adamlar bitirdi, biz hala. Ke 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 ke.
Bu ne lan?
Arkadaşlar yedinci gidiyorum. Uğur kaçıncısın?
Beşinci.
Uğur bitirmiş olurdu şimdi. Atma. Atıyor tutmuyor. Bari biz...
Şaka yap. Şaka şaka sekizinci.
Lan ha bitti. Yedinciyim ben de, bitirdim. Yok lan sekizinci de bitirdi. <laughs> Kandıramazsın oğlum. Kaçıncısın? Dokuzuncusun.
Bu gördüğünüz gibi Uğur malı.
Sen sus lan sen dövüyorum abi.
Bir dakika arkadaşlar, kaç dakika olduğuna bakıyorum.
dört dört işte dört.
Bastım.
G T A Vice yazısı çıkıyor ha, güzelmiş.
Güzel yapmış adamlar, emeğe saygı.
Hı hı. Ha, sevdiğim araba işte.
Neredesin lan sen? Ha bak yan, e, bir yanımdasın.
Hı hı. Ama başlamışız, haberim yok. Nitro niye çalışmıyor?
<laughs>
Hı, şimdi çalıştı.
Allah direğe geçiriyordum az kalsın. Şu an dördüncüyüm.
Ben de beşinci.
Ya Uğur he.
Vallahi diyorum.
Arkamda mısın yani şu an, beni görüyor musun?
Evet, şu an seni geçmeye çalışıyor.
Ya Uğur he, baktım arkama yoksun lan. Senin yüzünden durdum ben de.
Lan vallahi diyorum ha, sekizinci oldum, al arkaya gittim.
Üçüncüyüm ben. Allahu Ekber. Allah Allah hayır. Hayır. Ya geçtiler, beşinciyim ya. Çok fazla kaydırdım yanlışlıkla arabayı.
Lan ne kaydım lan?
İşte ben de o yüzden şey yaptım.
Sen de mi orada kaydın?
He. Şu an bir arkamdasın. Altıncısın değil mi?
Araba patlayacak, hadi hadi. Yok sekize geçtim. Herkes beni geçti.
Ben de üçüncü.
Lan yine kaydı.
<coughs> Allah! Lan! Buna geçirdim. Ne kadar ne kadar mal yer varsa altıncıyım.
Kaçıncısın?
Ben oralara geçiriyorum durmadan.
Hı, ben sekizinciyim.
Ya beş olacağım ya altı. Bu adamı geçmek zorundayım.
Ben de beşinci olacağım.
Allah!
Kaçıncısın Onur?
Altı. Ya ilk onda
A- altım. Ben de yedinciyim Onur.
ana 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 ana.
Allah tekrar önüme geçti, sekizinciyim.
Beşinciyim. Yes be. Yok lan, hala altıncıyım. Adamı geçtim, hala altıncıyım.
Demek ki yanlış görmüş. Ben yedinciyim. Onur bekle, sana yetişeceğim.
Oyunun bitmesine az kaldı, ben bitireceğim.
Onur bekle, sen, seni geçeceğim.
Oh! Lan o sen miydin lan yoksa? Yok lan, değil misin? Beni biri geçti ama ben hala beşinciyim. Adam bitirdi lan. Biz hala.
Aynen lan, daha on tane var bende.
Bende üç dört dört tane var. Yok lan, dört beş tane varmış ama artık üç tane var.
Onur sen kaçıncısın?
Beşinciyim.
Ana ben yedinciyim. Şimdi altıncı olacağım, hadi adama geçeyim.
Ha altıncıyım.
Beşinciyim. Seni bekleyek mi, videoyu durdurayım mı? Ya bitti zaten, süre bitti.
Hadi lan. Bitti lan. Tam da ben altıncıyım baksana.
Evet. Ne?
Üçe bas iki. Devam edelim.
Helal iki. iki iki.
Devam edelim.
iki. T O O.
Bu ne lan? Onun öylesin. Ha gördüm seni ama çok ileridesin.
Bakayım.
Şu an Süper G T kullanıyorsun.
Evet.
Şu an beşinciyim. Dördüncüyüm.
Helal. Uğur dördü, dördüncü beyler ilk defa.
Hayır lan ben her zaman dördüncüyüm.
Üçüncüsün şu an. Ben geçeceğim seni.
Allah!
Geçtim seni.
Ya oğlum ya.
<laughs>
Orada çeviremedim direksiyonu ya.
Aza üçüncüyüm.
Beşinciyim.
Üçüncüyüm.
Tam öndesin onu. Seni bitirdim.
Allah! Düşüyordum lan! Lan hayır! Düştüm be!
Ne lan bu orası böyle?
Düştüm be! Kaçıncısın?
Koskoca demir kopmuşlar.
Düştün mü sen?
Yo düşmedim. Burası çok kolaydı ki.
Ya. Ya al işte, çok pis kayıyor.
Üçüncüyüm. Yes! <laughs> Üçüncüyüm.
Benim sıramı aldın pislik. Seni öldüreceğim videodan sonra.
Oha! Önüne şeyler çıkıyor. Demirler çıkıyor.
Evet. Burası zor işte. Ben de oraya yeni geçtim. Allah çıkmasın. Hayır. Heza hepsinden kaçtım. Kaçıncısın? Aa gördüm seni.
Üç.
Za ben geçtim seni. <laughs> Hay be.
Sus lan.
Kamil Ustan. Üç. Allah deliye düştüm ya. Ya. Ama haksızlık. Büyük haksızlık hem de. Düşme oraya. Aa lan gel lan buraya. Geçme beni.
Ay delik.
<laughs> Za ben oraya düştüm işte. Ama ben hala üçüncülüğümü koruyorum. Ama <laughs> Uğur eninde sonunda kaza yapacaksın.
Koruyordun.
Gel vazgeç bu sevdadan. <laughs> Ay bir kaza yaptık abi.
Onu sen bittin ki.
Ya Uğur. Oha!
Oha bura ne lan böyle?
Oha lan! Yuh!
Bu ne lan böyle burası?
He lan! Psikopat mısınız lan siz? Şuradan uçu.
Ne yapacağız ki burada?
Buradan uçmamız gerekiyormuş ya. Çok zor.
Aa ben yaptım.
Yaptın da yalancı. Pislik. Hain.
İleride polis var ha. Çevirmiş ortalığı.
<laughs> Geçtim. Ben de geçtim.
Vallahi diyor.
Ben de geçtim. Evet lan, polis var. Aa, geliyorsun.
Lan.
<laughs>
Onur işte ben kazandım.
Uğur gel vazgeç. Para vereceğim bak sana, fazla yıpratma.
<laughs> İşte. Allah ne oluyor lan? Allah ileride bir şey var, dikkat et Onur. Çok dikkat et, sana öneriyorum.
He lan, bu ne? Uf hacı, çok eğlenceli.
Bitireceğim, çok az kaldı.
Uçuyorum.
Sen de orada mısın? Ha, hey, ben sen.
Dördüncü olacağım yani ben de.
İleride bir köprü var, dikkat et, çok zor.
Bura mı? Burada bir şey yok ki. Köprüden geçtim. Yok bir şey.
Var var.
Yok bir şey yok.
Ana üç tek ben kaldım lan. Allah.
Uğur şu an önümdesin vallahi. Haritada görüyorum seni. Çarptın bir yere, durdun. Aha. Ah, uçak.
Lan.
Üçüncüyüm. R P gerek.
Oğlum uçağı fark etmedim lan.
Yanlış yere gidiyorsun. Al be, süre bitti ya.
Oğlum ya.
Üçüncüydüm. Üç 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 üç.
Hangi? üç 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 süper. Oğlum uçan hiç fark etmedim lan uçağı.
Hey lan, beni ezdi geçti lan.
Hadi şurayı yapalım bebek. Ben birinci olayım, onlar ikinci olsun.
Video on dakikayı geçti. İlk video bu.
Önde benim ha, baksana.
Bu videoyu ben mi yükleyeceğim, sen mi?
Sen.
Sen. Tamam lan, yükleyeceğim.
Birinciyim.
Onuncuyum. Artık değilim. <laughs> Allah! Şuradan. Sen yanlış yere gittin.
Ama ben yanlış yoldan gitmişim.
Evet. Ben de oraya gidiyordum ama son anda fark ettim.
Ama ben döndüm ama ha. Ben koskoca dağa çıktım. Onur kaçıncısın?
on.
On mu?
O artık dokuz.
Ben yedinciyim.
Aa, önümdesin, gördüm. Allah, kaza yaptım. Emin.
Efendim.
Sen git oyna o çarı. Biz hala videodayız. <coughs>
E, ne yaptın?
Ben yedinciyim.
Hastayım.
Kazanan var mı?
Allah, uçtum lan. Yuh.
Lan kaza yaptım ben orada zaten.
Abi ağaca geçirmeseydim iyiydi ama ağaca geçirdim işte.
Onur.
Lan burada da nitro kullanma Onur ha.
Ha. Ya ben de nitro kullandım burada. He.